Polis. Bizimle geliyorsun.
Ben, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bırak beni. Ben, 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 ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bırak beni. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bırakın beni ne olur. Ben bir şey yapmadım. Bırak beni.
Yusuf'un tedavi masraflarını karşılayabilmek için karanlık bir yola adım atan Ceylan, Bekri Vezirli'nin yasadışı teklifini kabul eder. Oğlunun sağlığı, onun için her şeyden daha değerlidir. Bu uğurda kendi vicdanını, korkularını ve geçmişini geride bırakmaya hazırdır. Ferhat ise onu bu tehlikeli yoldan döndürmeye çalışsa da, Ceylan artık kararını vermiştir, ne olursa olsun, Yusuf'u yaşatacaktır. Bekri'nin verdiği ilk görev, Ceylan'ı doğrudan tehlikenin kalbine sürükler. Ölümle burun buruna geldiği bu ilk deneyimde, içgüdüleri ve zekası onu kurtarsa da, Bekri'nin dünyasına girebilmek sandığı kadar kolay olmadığını fark eder. Ceylan, bu karanlık dünyanın acımasızlığıyla yüzleşirken, bir yandan da kendi gücünü keşfeder. Ferhat ise onu uzaktan izleyerek, Ceylan'a yardımcı olmanın yeni yollarını aramaktadır.